Merhaba arkadaşlar. 6 Ocak Cuma Antalya altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 4 2 1. Plasenin birinci ayağı 4 2 1. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 10 11 7 1 8 2 6. Birinci ayak 10 11 7 1 8 2 6. İkinci ayak 4 2 7 1. İkinci ayak 4 2 7 1. Üçüncü ayak 2 1 4 6. Üçüncü ayak 2 1 4 6. Dördüncü ayak 3 numara Junior Çınar Mertcan Çelik'le tekimizdir. Dördüncü ayakta 3 Junior Çınar tekimiz. Beşinci ayak. Beşinci ayak 5 1. Beşinci ayak 5 1. Son ayak 1 3 10 5 11 12 2 4. Son ayak 1 3 10 5 11 12 2 4. Antalya tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.